Abi Uche'yi Hög'ü görmüş bir adama, Samet'le, Gustavo'yla, Perez'le, Roberto Carlos'u görmüş bir adama, Alioski'yle, Oosterwolde'yle, Appiah'yı görmüş bir adama, Crespo'yla, ne bileyim e, İsmail Yüksek'le, yani vasıfsız Fenerbahçe vasata alıştı. Taraftar vasata alıştı. Taraftar profili değişti. Dünyanın neresinde beş sene üst üste şampiyon olmayan bir Fenerbahçe kulüp başkanı görevinde rahatça kalabiliyor ya. Selim abi kalır mı?
Şimdi ben sana bir şey söylemek istiyorum. O da şu. Her şeyini dinledim ama bir şeyini itiraz etmek istiyorum. O da şu. Ali Koç için dedin ki kötü insan dedi. Bana göre o doğru bir laf değil. Şunun için doğru bir laf değil. Her şeyden evvel bizim başkanımız. Her şeyden evvel.
Hı hı.
Ve oraya da gelen kim olursa olsun, kim olursa olsun her Fenerbahçeli'nin onu öyle kabul etmesi lazım.
Hı hı.
Benim sana söyleyeceğim bu.
Hı hı.
Başka bir şey değil Ümitciğim.
Selim abi.
Buyur canım.
Selim abi. Ben herhalde bir şekilde Fenerbahçe tarihinde yer aldığımı düşünüyorum.
Çok da iyi bir yerde yer aldın, onu da bil.
Allah'a şükür yüzüncü yıl kaptanlığı iki bin yüz yedi kime nasip olur bilmiyorum. Antrenman kaçırmadım. Şunu söylemek istiyorum. Ağır ta, ağır ifadeler kullanıyor olabilirim. Benim yerim, benim yaşadıklarımı siz yaşasaydınız belki benden daha fazlasını kullanırdınız.
Hayır, kullanmam.
Bir kulübün takım kaptanının babası ölüp de sen başsağlığı dilemiyorsan sen kötü insansın. Bir kulübün efsanelerinin forması yapılıp da orada üç tane maç oynayan adamın resmi o formaya yapılıyor da yüzüncü yıl kaptanı sırf seni eleştiriyor diye o formaya koymuyorsan sen kötü insansın.
Ya ben sana bir şey anlatayım o zaman.
Dur bitirsin bir dakika. Güzel gidiyor Selim abi.
Ama bir dakika, ben de bir şey sokayım araya söyleyeyim.
Tabii. Lütfen.
Şadan abi öldüğü günün haftası, tamam mı? Fenerbahçe kulübünde yapıldı bir şey yapıldı. Anma yapıldı. Anmada konuşan yöneticiye niye konuştun diye kızdılar. Konuşamazsın Şadan Bey hakkında, iyi dediler.
İyi konuşamazsın dediler.
İyi konuşamazsın dediler.
E tören yapılmış dedin. Şadan abi için yapılmadı mı tören?
Törende, bir dakika. Törende konuşan yöneticiye niye Şadan için çok iyi konuştun dediler.
Tamam, onu diyen de kötü insan.
Çok kötü insan, çok kötü insan.
Bence de kötü.
Ama ya anlatıyorum, misal olarak bunu araya sokuyorum ki anladın mı?
İnsan değil abi onu söyleyen insan.
Bu tip şeylerin olduğunu bilsin diye. Ha.
Tamam da yani bu Ümit'in anlattığı iki tane.
Tamam ama doğru değil ki Selim abi, bu, bu yapılan doğru mu?
Ben doğru kabul etmiyorum. Ben diyorum ki bizim kulübümüzü bak.
Selim abi özür dilerim. Ba- siz babamdan da büyüksünüz. seksen üç yaşındasınız.
Bak hayatım.
Ben kötü insanım. Çok özür dilerim. Sözünü kestim. Ben çok kötü insanım. Siz bu kulübün duayenlerinden birisiniz. Bu kulüpte, bu kulübün tarihinde yer aldınız. Kaç kere sizi çağırdı, size fikir sordu?
Ama bu cevap
Tamam.
Kaç kere o gün altı parmağı fikir sordu?
Sordum abi.
Kaç kere Alparslan Eratlı'ya fikir sordu?
Sizden fikir aldım bugüne kadar geldiğinden beri beş yıl boyunca.
Hadi ben eleştiriyorum.
Sizden herhangi bir fikir almak istedi mi?
Hayır.
ya a, a, almak ister
Serhat Ulueren, sevgili Serhat Ulueren bir saniye.
Yok soruyorum abi aldı mı diye.
istemez konuşuyor. Onlar değil.
Belki almıştır.
Ben de diyorum ki, ben de şunu söylüyorum.
Bilmiyorum.
Fenerbahçe kulübünün başkanına bu tip laf etmek yanlıştır diyorum. Bizler için yanlış olan bir şey söylüyorum.
Ama Ümit başından geçen iki olayı anlatıyor. Bence Ümit az bile söyledi. Ben de Ümit gibi Fenerbahçe'nin kaptanı olmuş olsam ve başımdan bunlar geçiyor olsa ben Ümit'ten da- daha kibar olamazdım. Daha agresif ve daha sert konuşurdum.
Peki Ümit'le biz konuştuğumuz
Bu tip
Şimdi
zaman ne kadar iyi konuştuğumuz, ne kadar güzel arkadaş olduğunu söylediğimiz yahut X bir Fenerli gördüğü zaman gidip abi iyi misin? İşte böyle sizin zaman böyle der. Ama ben diyorum ki şu an herkesin başkanı olana böyle bir tap etmek yanlış diyorum.
tamam mesela o senin fikrin. Ben
benim başkanım değil abi.